Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedinci sınıf Temel Dini Bilgiler dersinin üçüncü ünitesi İslam'ın Direği Namaz ile birlikteyiz. İlk konu başlığımız namazla ilgili hükümler. Dinimizde Allah'a imandan sonra yapılması gereken en önemli ibadet namazdır. Namaz bizi Allah'a yaklaştıran ve bize yaratıcımızı hatırlatan ibadetlerin başında gelir. Müslümanların namaza başlamadan önce ve namaz içerisinde yerine getirmeleri gereken bazı şartlar vardır. Bunlar namazın farzlarıdır ve mutlaka yerine getirilmesi gerekir. Namazın farzlarını, namazın şartları ve namazın rükünleri olarak iki başlık altında toparlayabiliriz. Yani namazın dışındaki farzlar ve içindeki farzlar olarak. Dışındakiler, yani namazın şartları, hadesten taharet, namaz kılmadan önce abdest almak, necasetten taharet, namaz kılınacak yerin ve elbiselerin temiz olmasını sağlamak, setri avret, namazda örtülmesi gereken yerleri örtmek, istikbali kıble, Kabe'nin bulunduğu tarafa yönelmek, vakit, her namazı kendi vaktinde kılmak, niyet ise kılınacak namazın hangi vakte ait olduğunu bilmektir. Şimdi ise namazın rükünleri, yani namazın içindeki farzlara bir bakalım. İftitah tekbiri, namaza Allahu Ekber diyerek başlamak, kıyam, namazın her rekatında bir süre ayakta durmak, kıraat, kıyamdayken Kur'an okumak, rükû, Yüce Allah'ın huzurunda elleri dizlere koyarak eğilmek, secde, Yüce Allah'ın huzurunda elleri, burnu, alnı, dizleri ve ayakları yere koymak, kade-i ahire ise namazın sonunda tahiyyat duası okuyacak kadar bir süre oturmak manasına gelir. Namazın farzları dışında yapılması gereken vacipleri de vardır. Namazın bazı vaciplerini şöylece sıralayabiliriz. Namazların her rekatında Fatiha suresini okumak. Farz namazların ilk iki rekatında, diğer namazların her rekatında Fatiha suresinden sonra bir sure veya birkaç ayet okumak. Secdede alınla birlikte burnu yere koymak. İlk ve son oturuşlarda tahiyyat duasını okumak. Vitir namazında tekbir almak ve kunut dualarını okumak. Namaz sonunda önce sağa, sonra sola selam vermek. Namazda yanılınca sehiv secdesi yapmak. Namazın içindeki farzlarını geciktirmeden ve arka arkaya yerine getirmek. Bayram namazlarında her rekatta okunan tekbire ek olarak üç tekbir almak.
Hazreti Muhammed namazın nasıl kılındığını Müslümanlara göstermiş ve onlara örnek olmuştur. Namazı Hazreti Peygamber'in kıldığı gibi kılmak onun sünnetini yerine getirmektir. Namazın sünnetleri ise şunlardır. Farz namazlardan önce kamet getirmek. Bu erkekler için olan bir sünnettir, bir şarttır. İlk tekbirden sonra Sübhaneke duasını okumak. İlk rekatta Fatiha suresinden önce Euzu Besmele, diğer rekatlarda ise yalnızca Besmele okumak. Rükûda Sübhane Rabbiyel Azim, secdede ise Sübhane Rabbiyel Ala demek. Rükû ve secdede okunan tesbihleri en az üç kez tekrarlamak. Kıyam, rükû ve secde aralarında Allahu Ekber demek. Rükûdan kalkarken Semallahu lümen hamide, doğrulduktan sonra da Rabbena lekel hamd demek. Son oturuşlarda salavat ve Rabbena dualarını okumak. Namaz kılarken yerine getirmemiz gereken şartlar konusunda bir eksiklik veya hata olursa namazımız bozulur ve namazımızı yeniden kılmamız gerekir. Namazımızı bozan durumlar ise şunlardır. Namazın farzlarından birini yerine getirmemek. Namaz kılarken abdestin bozulması. Namazda konuşmak, birisine selam vermek veya birinin selamını almak. Namazda bir şey yemek, içmek. Namaz kılarken kendimizin duyacağı bir sesle gülmek. Sure ve duaları anlamlarını bozacak şekilde hatalı okumak. Dışarıdan bakana namazda değilmiş gibi görünecek davranışlar yapmak. Namaz kılarken yönümüzü kıbleden başka bir tarafa çevirmek. Namaz kılarken ah, vah, of gibi sesler çıkarmak. Cemaatle namaz kılarken imama uymamak. İkinci konu başlığımız sehiv ve tilavet secdesi. Secde kelime olarak itaat etme, emrine uyma ve baş eğme anlamına gelir. Terim olarak ise alnı, burnu, elleri, dizleri ve ayak parmaklarını yere koymak suretiyle Allah'ın huzurunda onun yüceliğini Hazreti Peygamber'in öğrettiği dualarla anmaktır. Sehiv secdesi unutma veya yanılma secdesi demektir. Namaz kılarken unutarak veya yanılarak namazın farzlarından birini geciktirdiğimizde veya vaciplerinden birini unutarak ertelediğimizde yahut terk ettiğimizde bu hatanın bedeli olarak namazın sonunda yapmamız gereken iki secdeye denir. Böylece namazımızdaki hata ve eksikliklerin tamamlanması için Yüce Allah'a dua etmiş oluruz. Namaz kılarken birden çok hata yapmamız durumunda yalnızca bir sehiv secdesi yapmamız yeterlidir. Kanalımda sehiv ve tilavet secdesinin uygulamalı yapılışları ayrı ayrı vardır. Oradan faydalanabilirsiniz.
Tilavet secdesi ise Kur'an-ı Kerim'de bulunan secde ayetlerini okuduğumuzda veya dinlediğimizde yaptığımız secdedir. Kur'an-ı Kerim'de on dört tane secde ayeti vardır. Bu secde ayetlerini okuduğumuzda veya dinlediğimizde tilavet secdesi yapmamız vaciptir. Üçüncü konu başlığımız namazda okunan dua ve tesbihler. Namaz kılarken okuduğumuz sure ve ayetlerin dışında Peygamberimizin öğrettiği bazı dualara da namazlarımızda yer veririz. Dua, kulun bütün benliğiyle Allah'a yönelerek ondan dilekte bulunmasıdır. Namaz ise salat, yani dua etmek, ibadet etmek, bağışlanma dilemek gibi anlamlara gelir. Tesbih ise Yüce Allah'ın noksan sıfatlardan münezzeh olduğuna inanıp bunu sözleri ve davranışlarıyla belirtmektir. Hazreti Peygamber'in öğrettiği şekilde bir namaz kılabilmek için, bunun manevi huzurunu yaşayabilmek için namaz içerisinde Peygamberimizin yaptığı duaların anlamlarını bilerek, okunuşlarını, okunuşlarına dikkat ederek okumalıyız. Namaz içerisinde ve sonrasında yapacağımız tesbihleri de Yüce Allah'a yaklaşma fırsatı olarak değerlendirmeliyiz. Bu dualardan Sübhaneke duası, tahiyyat duası, salavat duaları, Rabbena duaları ve kunut dualarının hem okunuşları hem de anlamları kanalımda var. Oradan faydalanabilirsiniz. Tek başımıza namaz kılarken yaptığımız hareketlerin sırası, dua ve surelerin okunuşu bizim sorumluluğumuzdadır. Bunları içim, içimizden okuruz. Cemaatle namaz kılarken ise imama uyarız. Okumamız gereken dua ve tesbihlerde, hareketlerde imama göre hareket eder, onunla birlikte içimizden tekrar ederiz. Dördüncü konu başlığımızda Allah'ın evleri mescitler. Cami kelimesi toplayan, bir araya getiren, toplayıcı, kaplayan, içine alan demektir. Kültürümüzde mabet, mescit gibi kelimelerle de ifade edilen camilerde Müslümanlar ibadet amacıyla toplanır, dini eğitimlerini alır, buluşur, sıkıntı ve sevinçlerini paylaşır, hutbe ve vaazlarda bilgilerini artırıp ilim öğrenmiş olurlar. Mescit secde edilen yere denir. İçerisinde beş vakit namaz, cuma ve bayram namazlarının kılındığı, Müslümanların ibadet yeri, cami ve namazgah anlamlarına gelir. Kültürümüzde içinde ibadet edilen küçük yerlere mescit, büyük yerlerine de cami denilmektedir. Olağanüstü durumlarda da insanlar buralarda toplanabilir.
Yeryüzünde Allah'a ibadet etmek için yapılan ilk mabet Kabe'dir. Bu mabede Allah'ın evi anlamına gelen Beytullah da denir. Kabe Allah'ın emriyle Hazreti İbrahim ve oğlu Hazreti İsmail tarafından yeniden inşa edilmiştir. Yeryüzündeki tüm Müslümanlar namaz kılacakları zaman yönlerini Kabe'ye çevirirler. Tam ortasında Kabe'nin yer aldığı geniş alana Mescid-i Haram denir. Burası tüm Müslümanların ziyaret ettiği, birlikte ibadet yaptığı en kutsal mescittir. Müslümanlar için önemli mescitlerden biri de Mescid-i Aksa'dır. Filistin'in Kudüs şehrinde bulunan Mescid-i Aksa, birçok peygamberin yaşadığı tebliğ görevini yerine getirdiği ve dini faaliyetlerin yapıldığı bir yerdir. Önemli olan bir diğer mescit de Mescid-i Nebi'dir. Mescid-i Nebi, hicretten sonra Müslümanların Medine'de yaptığı ilk mescittir. Kültürümüzde daha çok ulu camiler ve selatin camileri de ön plana çıkmıştır. Türk şehirlerinde cemaatin toplandığı ana ibadet yeri niteliğinde olan büyük camilere Ulu Cami denmiştir. Selatin camileri ise Selatin kelimesi sultan kelimesinin çoğulu olup baştaki sultanların, valide sultanların ya da hanedan mensuplarının yaptırdığı camilerin adına verilmiştir. Beşinci konu başlığımız Esma-i Hüsna'yı tanıyorum. Er-Rab, terbiye eden, gözetip koruyan, nimet veren anlamına gelir. El-Cami, bütün varlıkları bir araya toplayan, cem eden demektir. El-Mucib, dua ve dileklere cevap veren, El-Gafur, kusurları gizleyen ve affeden anlamına gelir. Böylelikle videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.